Pir Yusuf Hemedani'nin emriyle geldiğimiz bu diyardan yine pirimizin emriyle gidiyorduk. Ama geldiğimiz şehirle geride bıraktığımız Bağdat aynı şehir değildi. Gelirken olduğumuz insanla giderken olduğumuz insan da aynı kişi değildi. Bağdat bizi değiştirmişti. Biz de Bağdat'ı değiştirmiştik. Canımızdan öte sevdiklerimize mal olmuştu ama pek çok canı da kurtarmıştık. Bir vakit bu göçer obasında defterime bazı satırlar yazmıştım. Bizim maceramızın hülasası işte o cümlelerde saklıdır. Sanırlar ki başka başka hikayedir olanlar. Lakin ezelden beri hakikat aynı kelamdır. Demirden dağların çevirdiği şehre sıkışanlar, dağları eritip çıktılar ya oradan. O destan ne anlatır sanırsın? Bizim Bağdat'taki sergüzeştimizi ayrı mı belledin ondan? Burada da bir destan yazılmakta. Hiçbir ozanın kalemine değmese de, bir kişi bile hatırlamasa da destandır bu. İyilerin kötülere galebe çaldığı bir destan. Bu bizim destanımızdı işte. Bizim. Yani Asya bozkırlarından buraya dek at süren dört adam. Ben Arslan Bab'ın oğlu Mansur. Pehlivan Hamza. Sadık dost Mahmut. Bir de Hacı Ahmet.
Hakkını helal et.
Helal olsun. Dualarını bizi eksik etme.
Siz de. Leyla bacı, bu tahta kılıç bizim Pehlivan Usta'yla sırrımızın nişanesiydi. Eğer yaşasaydı onun boynunda duracaktı. Bu şimdi senin hakkındır. Sırrımızın nişanı baki olsun. Bağdat'ta tahta kılıcın gölgesi dursun.
Eyvallah Hacı. Sırrınız ebediyen kalbimdedir.
Allah'a emanet olun. Gazi dervişler, Alperenler, at binin.
Şimdilik tehlike bertaraf edildi. Fakat necatların yerini necatlar alacak. İhanet de bitmeyecek, cinayet de. Kan dökülecek. Taht hırsı gözleri kapatacak, kalpleri mühürleyecek. Bize düşen ise kötülük bitmiyorsa iyiliğin de bitmemesini sağlamaktır. Şer tükenmiyorsa er de tükenmemeli. Hanedanlar yok olur, tahtlar yok olur. Karahanlı biter, Selçuklu biter. Ama adalet kavgası, hakikat davası bitmez. Hilal gökten inmesin, ışığı yedi iklim üç kıtaya düşsün diye at koşturun. Çelik kılıçların açamadığı kalpleri sizin tahta kılıçlarınız açacaktır eminim. Anadolu'ya varın, Rumeli'ye, daha ötesine, şarka ve garba, şimale ve cenuba gidin. Çöller ülkesinden buzlar ülkesine dek her yere Hakk'ın kelamı ile dostun selamını götürün. Karşınıza engel çıkınca erinmeyin. Zafere erişince övünmeyin. Parmak ile sayılmayacağımızı, kırmak ile tükenmeyeceğimizi iyi belleyin. Varsın bizim hikayemiz bilinmesin. Yeter ki Yüce Allah'ın adı, Muhammed Mustafa'nın yadı kalplerden hiç silinmesin.